Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kampa geldik. Patikadan yürüyelim. Kesinlikle normal bir kamp olacak. Ben en iyisi biraz daha kamp dersem başıma kesin kötü olay gelecek. Çünkü biliyorum ben ne... Bu ne la? Bu ne? Yo artık. U- uçak la bu. Belki kaçarım buradan. Kamp demiştim. Ben bu ses... Ben buradan kaçmak istiyorum. Alın beni. Ana! Biri G G, biri daha G G. Yok abi. Ana adam. Ne haber lan? Sen mi kampa geldin? Ben shop'a gidiyorum. Hadi bay. Shop, ben buraya shop almaya geldim. Aa bak shop var orada. Ses ne oğlum? Abi korkuyorum. Kamp diye geldik. Burada bir şey mi var yok? Ana orada biri gidiyor. Aa bak orada biri de var. Benim pointim sıfır arkadaşlar. Burada iki gece kalacağız. Ana bu muymuş la satıcı? Kurbağanın bunun neye benzediğini yorumlara yazınız. Şöyle gezineyim, belki yatacak bir yer vardır. Gece gece gece. Gece gece gece. Kız ne yapıyor ya? Kız ölüyor. Kız yaşayana kadar bekleyecek. Kız yaşadı gidiyor. Ha bana bir şey versene, bana bir fener versene, yiyecek versene. Maskeni versene abi. Allah razı olsun abi, hiçbir şey vermedi. Bakayım kendime. Hiç yakışıklı değil mi? Bu başka bir hesap bu arada arkadaşlar, unutmayın. Ana. Bir kere tepeden yuvarlanmıştık, hatırlıyor musunuz arkadaşlar? O, o yukarıda verir kesin. Neyse ben kaçıyorum buradan. Hadi eyvallah size. Araç fişek bulursam belki ne buradan alırlar. Bu bağırışlardan. Ana bak uçak var orada. Hangi uçak bu? Ana bu bizim şey değil mi? Turkish yer yolları yok. Turkish yer yolları işte bak. Turkish yer, yer yolları. Ya, ana orada ne var lan? Kabin mi var? Ana ağaç varmış ben ne? Orada bir ışık var. Ana ev buldum ya. Burası bizim şeyin evi değil mi Mülayim'in? Evet evet bu Mülayim'in evi. Mülayim. Mülayim demişken açın lan kapıyı F B I. Bak kapa. Belki Mülayim falan gelir. Sonra bize bir çakar var ya. Şöyle Ankara'dan gidersin. Deli ya. Görmesin istiyor. Neyse ben burada Mülayim'in gelmesini bekleyeyim. Mülayim. Ana sabah oldu ya la. Night has ended. Şimdi kola. Ana o uçak ölmüş. Ben burada bekleyeceğim, param yok.
Nerede la? Ana uçak geliyor la. Beni alsana la. Beni alacak mı? Al lan beni. Gözünü seveyim, al beni. Abi al beni. Hoca istiyor. Gel beni al. Gel beni al. Arkadaşlar uçak beni almadı. Ben varken. Ana çok şanslıyım la. Bakın bu arkadaşlar ders. Bu ne? Havai fişeği. Bu ne? Sizi abone olmazsanız size diyecek şey. Neyse ben gidip bari şey isteyeyim. Dede bak buradayım. Arkadaşlar dedemi çağırdım. Ana. Gitti la. Nereye gidiyorsun? Gelsene. Ay vallahi geliyor ha. Vallahi geliyor. Şaka maka geliyor. Şaka maka. Ha şaka. Üzerime düş. Nereye düşüyor? Ana bu ölen kişi. Ana buraya geliyor. Abi üstüme düş, benim kafama düş, öleyim. İlk ben hava atacağım. Gece gece görüşünü al. Arkadaşlar beleşçiyiz he. Baksana bedavadan gece görüşü bulduk. O kimin sayesinde? Benim sayemde. Ben neyim? Ben pro mülayim. Hoca istiyor, gel beni al. Tamam aldı beni. <laughs> Gece sabah sabah ışık mı yakılır? Hiç terbiye kalmamış. Bakın bende gece görüşü var. Ben biraz uyuyacağım. Lan ne yakıyorsun? Canavar mı var? Canavar diye bir şey varsa yorumlara var. <laughs> Gece olmasını bekleyeceğim. Arkadaşlar ne time? Gece görüşü time. Ana Mahmut nereye gitti? Dur renk, dur bir şey. Ana orada mağara var bakayım. Lan oğlum sizin ışığınızdan hiçbir şey gör... Lan yapmayın bir. Aç kapıyı. Bir dakika lan. Mağara varsa bir şey var demek. Ana oradalar lan. Lan, lan bir şey kokluyor. Beni kokluyor ya. Benim ben banyo yapmamıştım. Vallahi çok yaklaştı. Abi benim kokuma mı geliyor? Ben pisim bak. Onları onlar daha temizdir. Neymiş oğlum, canavar mı var sanki? Alt tarafı bir şey dedi ya. Çok haber. O ne lan? Lan bu canavar. Lan korona kapmış. Kaç kaç abi kaç. Lan ka kendime kap. Onlar oldu. Onlara iyi ölüşler. Ben şurada biraz. Ana aradım geldi abi.
Lan korona mı almıyoruz abi. E, servisimiz kapalıdır. <gasps> Lan bayağı yaklaştı. İnşallah kapıyı kırmaz ha. <gasps> Bana geliyor. Korkuyorum abi. Aa! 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 Ha? Kaç saat daha beklemeye çalışıyorsun abi? Neyse bu gelsin de bir buga sokan bunu. Lan abi kapıyı kırıyor. Kapıyı kırıyor abi. Abi hazırım ben. O da kırdı abi. Geldi. Kaç! Lan bana geliyor. Abi üstümden attım onu, ben kaçıyorum. Bay bay. Arkadaşlar ölüş, ölüşümü görmek isteyen yoruma like atsın. Ölüşümü görmek istemeyen like atsın. Hiç istemeyen <laughs> like atsın. Ha orada radyo kulesi var. Belki orada şey bulabilirim. Buraya gidince ben geleceğim arkadaşlar. <laughs> Kesin gelirim tabii. Buraya bir daha gelmem. Korona kapacağım lan resmen. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Aa, şu cana bak abi. Şu kapatayım da denk gelmesin. Abi ağzıma bir çarptı sorma gitsin ha. Ben buraya kamp diye gel. Bir daha kamp demeyeceğim abi. Bir daha kamp dersem başıma hep böyle şeyler geliyor. Bizim ekip vardı. Nereye gitti? Gece görüşmeler. Sen kim geliyor? Hoca istiyor. Gel beni al. Ne gel beni al. Re, e, beni insanlar alsın da şu adı Rake miymiş neymiş? Öyle dinliyorlar. Diyorlar. O beni <laughs> almasın. Hoca istemiyor. Gel gel beni alma. <laughs> Gel beni alma. Abi ben böyle sabaha kadar bekliyorum. Hadi görüşürüz. <laughs> Dikkat dikkat. Burada bir rek diye korona kapmış bir hayvan vardır. O hayvana ağzına bir çakın düzelsin. Bana da like abone olsun. <laughs> Söyleyeyim. Birisi, biri Tahtalıköy'e gitti. Hadi geçmiş olsun. Şuna bak şuna. Aha bakın. Gidiyor. Nereye gidiyor lan? Ağaca mı takıldı? İnşallah ağaca ta- Aa bak gidiyor. Sabah mı oldu? O yok artık. Sabah daha olmamış. Gecenin daha on ikisi. Bakayım. Saat gözükmüyor ama. Ben kaçar bye. Ve adama saldırıyor iki kişi. Onlar Tahtalıköy'e gidecek kesin. Hadi elveda onlara. Tahtalıköy'e hayırlı uğurlu olsun diyelim. Ana! Ana! Bunlar Rake'in ağzını kırıyorlar. Rake'in ağzı... Aha. Ağzı gitti. Sabah oldu lan koş. Lan çok Arkadaşlar ben şey almaya gidiyorum. Hadi hoşça kalın. Evet arkadaşlar, eşyalarımı aldım. Bakın bir time. Ne? elli iki saniye sonra gece oldu. Burada da haritam var arkadaşlar. Burada görebilirsiniz. Ben Radyo Tower'dan Shop'a kadar geldim. Yani ne kadar yol ediyor? Bu kadar yol kalıyor demek. O zaman topuklayalım. Siz de haritaya bakın. Bu oyun ismini söylemeyeceğim arkadaşlar. Son bölümlerde falan söyleyeceğim. Rake'in ağzını kırdığımız zaman söyleyeceğim. Şu an kabindeyim ya. Kabine gitmiyorum abi ben. Hadi elveda. Ben radyo kulesine gideceğim. Burada Rake, burada korona kapmış hayvan olan Rake'in e, mağarası var. Radyo kulesi de yani benim olduğum yerde şura gözüküyor azıcık. Oraya ben topuklayayım. Sonra size geri, geri gelirim. Anam gece oluyor. Anam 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 gece oldu. Aha gece oldu. Aa şimdi ağzımızı yapacak Rake. Gece görüşünü aç abi. İyi ki son. Lan elim. Ana kuşun gelsin senin. Lan kaç abi kaç, boş ver. Bak Rake geliyor, tamam mı şimdi arkadaşlar? Plan şu. Rake geliyor. Kabine saldırıyor. Sonra biz de şey yapıyoruz. Çat keyfim çat yapıyoruz. Kim Rake nerede? Ben de kuşumu tutayım bari. Kuşum korkuyor. Yoksa altına yapacak. Altını yapmasını önlemem lazım. Abi benim bile tüylerim ürperiyor artık. Yok beş dakika bekleyeceğim he mi? Tabii canım. Öyle mi? Ah orada koşuşturuyorlar. Ay bu da bağırıp bağırıp duruyordu. Sanki korona kaptı. Evet. <laughs> Kuşum gel korkmasın. Abi ana burada şey hava fişek var la. Dur alacağım onu. Gitmeden de fişekleyeceğim yine. Arkadaşlar çok şanslıyım. Havaya havaya fişek tutuyorum. Gördünüz mü? Bu ne demek? Ben zaferli, namuslu neyim? Namuslu iş adamı demek. Ben namus. Aha da gitti. Aha da G G oldu abi. Ben bu flare'ı atarsam şimdi gece <laughs> acil iniş yapar Nut. O yüzden bunu şey yapmanız lazım. Bakayım dört dakika kalmış. Tamam bekleyek abi. Abi az önce iki kişi Tahtalı köye gönderdi. Bilet size alayım, siz direkt gidin tamam mı dedi. Otobüse de ayarlayayım dedi. Onlar gitti şu anda. Yoldalar. Vermişler mıdır bilmiyorum ama iki kişiyi gönderdi otobüste. Belki uçakla gönderdi ama bilmiyorum. Aa biri geliyor. Gözükmemeyeyim. Herhalde rakip şimdi koronalı. İnşallah buraya gelmen dayı, yoksa ağzına vur çakarım seni.
Gelmiyor. <laughs> Tamam. Ben de flare'ımı fırlatacağım ama. Dur. Adamı işaret vereyim. Tamam. Adamı işaret verdim. Aa gidiyor. Git git, nereye gideceksin? Staminam bitti. Aa. Orada iki kişi orada var. Biri orada bir şey mi geçiriyor? Ana üç kişiymiş la onlar. Time'e bakalım. <gasps> Bir dakika kalmış. Hemen sayalım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on bitti. Bana ne, kazandım ben, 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 ben. Abi adama, adamları aha da fişek attılar onlar da. Anana, şimdi bittik. Şimdi bittik. Abi ben oraya kadar gitmeyi hayatta düşünmem abi. Hele korona neyse ben gideyim bari, benim hava fişeğim var zaten. Sabah fırlatacağım ama. Bakayım rak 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 kalın rak. Abi ben şimdi kahramanlık yapıp oraya gideceğim. Power bize hayatta olmaz. Bırak. iki üç işaret yaptık diye böyle şeylere. Aa, kim? Hiçbir şey olmuyor. Aç lan ışığı, korkuyorum. Bak zaten açıktı. Ana onlar orada ne yapıyor? Ana uzaydan geliyor ha. Bakayım kaç kalmış. altı, beş, dört, üç, iki, bir aşağı in. Arkadaşlar şimdi bunu fırlatacağım. Koş topuk. Topuk abi. Ben de fırlatacağım abi. Fırlat. You win. Ya uçak kafama indir, kafama, kafama. Kafam indir ki kafam yarılsın. Oha kaç bin tane uçak geliyor lan. Aa benim lootum geliyor. Bu sadece benim. Benim, bana ne, bana ne, benim değil mi? Bakalım içinde ne var. Kocalım, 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 kocalım. Bunlar Rake'in ağzına tutabilirim. Bir dakika, bunu bitirsek ne olur? Bitti. Heh, doluyor, tamam. Arkadaşlar bunlar Rake'in ağzına tutabiliriz. Eğer bunları Rake'in ağzına tutmamı istiyorsanız like atmayı unutmayın. Elbet bir gün yaparız. Evet arkadaşlar, bugün çok eğlendiğimizi umuyorum. Bugün Rake adında e, korona kapmış biri bize saldırdı. Ağzıma vurdu ama hayatta kalmayı başardı. Bu video için bakayım saat kaç. Bu video için toplam beş like istiyorum. Hadi görüşürüz hepinize. Bay bay. Görüşürüz.